Hepinize merhabalar. Ben Göktürk Çaylak. Bugünkü konu siyaset ve gençlik arasındaki ilişki. Son zamanlarda dikkat edildiği üzere mevcut siyasi partiler veyahut da eski simaların yeni siyasi partiler kurduktan sonraki süreçte birçok gencin inanmaması artık ve mevcut siyasi düzenden uzaklaşmaya başlaması çok göz önünde. Bunların bir ton temel sebebi var ama gençliğin siyasetteki yeriyle alakalı olarak şöyle bir tarihi süreçten kısaca bahsetmek gerekirse, bin dokuz yüz yirmilerde otuzlarda hatta onuncu yıl marşında da on yılda on beş milyon genç, her yaştan genç adıyla devlet kademelerinde önemli yerlerde gençlere daha çok yer verilmeye başlandı. Mustafa Kemal'in de öncülüğünde birçok genç belirli kademelerde, belirli düzende yerler bulmaya başladı. Tabii e, bu süreçten sonrasında ise ne kadar propaganda yapılsa da işte gençler şöyle iyi, böyle iyi ama e, altmışlara kadar ki süreçte genelde gençlere çoğu konumlarda yer verilmiyordu, önemsenmiyordu. O dönemlerde işte Ecevit'in e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde başa geçmesi, genç bir lider olması, keza Demirel'in kırk bir yaşında aday olması ve bir iki sene sonra başbakan olması daha e, genç kişilerin belli başlı alanlarda da iş bulabilmesine ve otonom olarak da olsa hani e, çeşitli yerlerde atanabilmesine sebebiyet verdi. Zihinsel olarak bir gençleşme süreci başladı ama seksenlerden sonra, yani darbe döneminde mevcut siyasilerin birçoğu içeri alındı, tutuklandı ve e, baskı dönemleri de olduğu için çoğu seksen sonrası gençler sesini çıkartamadığı için, konuşmadıkları için zannedildi ki herkes memnun. Yani bir sıkıntı yok. Aslında bu baskısal durumdan ötürü bir ses çıkartmama. Çünkü hala bile günümüzde işte siyasete bulaşma, diğerlerinden sana ne gibi şeyler e, duyuyoruz. O dönemlerde başlayan bir şeydi. E, doksan sonrası dönemdeki kuşakta ise e, işte neoliberal, tüketici toplum yaftalarıyla gençler yaftalandı. Ve e, gençler belli başlı işte marjinal kimlikler altında veya sanatçı kimlikleri altında toplanmaya başladı. Belli başlı ifadelerini edebildi ama mevcut siyasi düzen devam etti.
Yani e, herkesin bu durumdan memnun olduğunu, ses çıkartmayanın bir şey demediği. iki binli yıllardansa değişen çağıyla beraber herkesin bir şeyleri ifade edebildiği bir sosyal medyayla tanıştık. Yani şu an herkes sosyal medyada rahatça istediği şeyleri ifade edebiliyor. Tabii e, ülkemizdeki durumları biraz tartışmamız gerekebilir. Ama e, gençler bu özgürlüğü gördü ve yeni gelişen teknolojiyle beraber sınırların azalması, artık dış dünyaları da görebilmeyle beraber şöyle bir şey oluştu gençlerde. Ya benim yaşıtım böyle yapabiliyorsa ben niye yapamıyorum? Benim niye buna uygun şartlarım yok? Çünkü sınırların ötesine daha çok geçilmeye başlandı. Ve böylelikle gençlerde sorgulama çağı başladı. Bizim doksan yedi kuşaklarıyla beraber. Biraz daha baş kaldırıcı, biraz daha e, kabullenemeyiş ama tabii ki bu pek şey olmadı. Hani e, pek sesimizi hala çok çıkartamıyoruz. Hala bir korku var. Hala bazı bölgelerde aile baskıları var. Ve bu durumdan ötürü bazıları mevcut düzen dahilinde bir şeyler yapmaya çalıştı. Şimdi gelecek olursak yeni gelen kuşakla beraber işte Z kuşağı, işte Z kuşağıyla şey yapabilen X kuşağı adlandırılan bizim doksan yedi doksan beş sonrası kuşak artık azla yetinmemeyi öğrendi. Yani mevcut siyasi düzenin, mevcut e, yapının, yönetim yapısının yetmediğini ve e, daha iyi şartlarda da yaşanabileceğini bildikleri için daha çok e, sosyal medya aracılığıyla da seslerini de duyurabiliyorlar. Kitlelere ulaşabiliyorlar. Sosyal medyanın gücü de azımsanmayacak derecede, çünkü e, bir kişiyi hayatını karartabilir veya el üstüne tutabilirsiniz. Tabii ki çok aşırı özgür durumların ne tür zararları da olabilir. O da tartışılabilir bir konu. Ama en azından kitlelerin rahatlıkla bir şeyleri ifade edebildiği ve başka kendi gibi kitlelerle buluşabildiği bir ortam bulunduğu için sosyal medya ve yeni gelişen teknolojiyle sınırların azalmasıyla beraber sınırlar sadece politik bir çevre gibi politik bir e, alan olarak kaldı artık. Çünkü Türkiye'deki biri Çin'deki biriyle konuşabiliyor. Keza Endonezya'daki biri sosyal medya, gelişen teknolojiyle beraber Amerika'daki biriyle konuşabiliyor ve onların hayat şartlarını çok iyi öğrenebiliyor.
Ha tabii kapalı toplumlar yok mu? Hala çağımızda var. Kuzey Kore gibi kapalı toplumlar mevcut. Ama dünyanın birçoğu artık açılmaya başladı birbirlerine karşı. Bütün her şey olduğu gibi gözükmeye başladı. E böyle bir durumda da siz azla yetinin diyemezsiniz bu kuşağa. Çünkü bazı durumlar ihtiyaç. Siz yeni gelen teknolojiyi takip etmek zorundasınız ve takip ettiğin, etmezseniz çağını yakalayamayan bütün toplumlar gibi çökersiniz. Bazı şartlar gerekli. İşte eskiden telefon bir ihtiyaç değildi. Hatta bir e, lükstü. Ama ve lakin günümüzde bir ihtiyaç. Her şeyi mobil ağlar üstünden yapıyoruz. Mesajlaşma, konuşma, devlet işleri keza, başvurular internetten yapılıyor, ödemeler. Bunları artık ihtiyaç olduğu bir çağda üretimin olmaması ve kolay ulaşılamaması e, tabii ki e, gençleri bazı konularda sorgulatıyor. Birçok konuda sorgulatıyor. Mevcut siyasi düzen içinde de herhangi bir partiye gerek yok. Gençleri yakalamaya çalıştıklarını söylüyorlar. Ama ve lakin iki üç rap şarkısı yaparak veya ne bileyim e, bazı animasyon reklamları yaparak genç kitlelere ulaşmak imkansız ve kanmıyorlar da zaten. Genç kitleler bunları yemiyor. Genç kitleler yeri geldiğinde de eleştirebileceği, yeri geldiğinde de e, düzen dahilinde kendisinin söz konusu olabileceği ve gerçekçi yaklaşım arayan siyasi partilere arayıştalar veya siyasi bir düzen istiyorlar. E, mevcut siyasi partiler bunu sağlıyor mu? Maalesef hayır. Çeşitli vaatler, işte gençleri anlıyoruz, gençleri şöyle güzel seviyoruz. Ama ve lakin bakıyoruz, evet seçme ve seçilme yaşı şu an on sekize çekilmesine rağmen şu anda mevcut milletvekili sayısı içinde on sekiz ve yirmi beş yaş arası genç milletvekilleri sadece sekiz kişi. yüzde yirmi beşlik bir oranda gençlere aday gösterdiler ama birçoğu vitrin olarak aday gösterildi. Şu an günümüzde bir genç siyasi bir partiye girdiğinde yükselmek istiyorsa, kendini ve kendi gibi düşünenleri temsil etmek istiyorsa partiye girmesi, şey yapması, iyi faaliyetlerde bulunması yetmiyor. Onun durumu parti içindeki genel başkanın iki dudağı arasında kalıyor. E, ne oluyor? Biat durumu oluşuyor. E, mevcut kuşakta artık bu durum söz konusu değil. Biat edilemiyor. E, biat etmeyi de durduk yere kimse istemez. Tabii ki köle olarak yaşamayı isteyenler dışında. Bunlardan memnun olan kitleler de var.
E, bu yüzden de seslerini siyasi arenada değerlendiremiyorlar ki siyasi arenada da siyaset yapıldığı çok söylenemez. İşte bir iki defa bağırsın, çağırsın. Ondan sonra bizim istediğimiz gündemleri şey yapsın. Bir de e, yakalayamadığımız kitleleri yakalamakta yardımcı olalım. Bu. Mevcut siyasi arenada maalesef ki. Gerçek siyaseti artık şu anda kahvelerde, kafeteryalarda, arkadaş sohbetleri içinde görebiliyoruz ki ne kadar gerçekçi olduğu tartışılır. Eleştiril, eleştirel olmayan bir yapıdayız maalesef ki. Ki yıllardır da bu devam eden bir süreç. Sağ, sol, ırk, millet, o bu yani e, Türk milleti yapısından beri farklılıklara maalesef ki pek hoşgörüyle bakmıyor ve kendinden olmayanı bir reddetme durumu var. Ha, şu anki gelen kuşakla beraber bunlar azaldı. Ama ve lakin iki üç önceki kuşak, bizden önceki kuşaklar farklılıkları hala reddediyorlar ve yeni kuşağa geleceklerini suçluyorlar ki bu da çok kötü bir durumdur. Geleceği olmayan, geleceğine sahip çıkmayan milletler bugünü de kurtaramadıkları gibi ki bugünü bile kurtarsalar ileride yok olmaya mahkum olacaklardır. Çocuklar, gençler bunlar her zaman sahip çıkılması gereken, eğitilmesi gerekendir. Bu durumda da öğretmenlere de iş düşer. Yani e, ama bizim okullarımızda işte evrim yasak, o yasak, bu yasak, okulda konuşma, okulda siyaset yapma, öğretmenin dediğini yap, öğretmene tam yetki ver, bütün öğrenciler eleştiremesin. E, çocuklar bunu gördüğü için ve şu anda da e, ellerindeki teknolojik imkanlarla beraber dünyaya açılabildikleri için mevcut düzen dahilinde çok şey kendilerini yalnız hissediyorlar. Azla yetinen bir kuşak yok artık. Olması gerektiğini isteyen bir kuşak var. Biz bile, ben bile bazen azla yetinebilirim, şey yapabilirim ama mevcut kuşak azla yetinmeye gelmez. Yani idare ederim değil, olması gerektiğini isteyen bir düzendedir. İşte siyaset ara siyasiler veya kurulacak siyasi partilerin bunları göz önünde bulundurup genç kitlelere olması gerektiğini ve ihtiyaçlarını vermesi gerekir. Şu anda birçoğumuz maalesef ihtiyaçlarımızı karşılayamıyoruz. En temel ihtiyaçları. İhtiyaçlar çağına göre değişiyor. Eskiden buzdolabı bir ihtiyaç değildi ama artık ihtiyaç. Eskiden çamaşır makinesi değildi, şimdi ihtiyaç. Eskiden sosyal medya, internet, telefon, televizyon ihtiyaç değildi ama şu anda ihtiyaç. İhtiyaçlar çağına göre değişir.
Bundan on bin yıl önce barut bir ihtiyaç değildi. Önemli de değildi. Kafadan sallıyorum tarihleri. Ama ve lakin yakın çağ ve ondan önceki yüz iki yüz yıl öncesinde de barut bir ihtiyaç haline gelmişti. O zaman Fatih Sultan Mehmet baruta ne gerek var, eskiden vardı deyip de İstanbul'u fethetmeye öyle gitseydi herhalde kaybederdi. Ki çağını yakalayamayan, çağına uyamayan, yenilikleri takip et, edemeyen veyahut da yenilikler yapamayan ülkelerin sonu hep bellidir. Hep belli olmuştur. Osmanlı buna en büyük örnektir. Keza. Veyahut da Habsburg Hanedanlığı, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu. Çağını yakalayamayan ve geleceğine sahip çıkamayan bütün milletler her zaman eninde sonunda maalesef ki yok olur. Bir kurtarıcı aramaya bakarız. O kurtarıcı gelir mi? Orası tabii belli değil. Yani Atatürk'ün şu sözleriyle veda etmek istiyorum. Eğer bir kurtarıcı arıyorsanız beni anlamış, beni anlamamışsınız demektir. Buradan da tüm gençlerimize umarım daha güzel günlerde olmayı ümit ederek hepinize veda ediyorum. İyi akşamlar dilerim.